Merhaba, bugün ST1453'te eğilme etkisine dayanım hesaplarından 6.sı olan T enkesitli elemanlarda eğilme etkisini ele alacağız. Bunun için başlık basınç etkisinde olması durumunu göz önünde bulunduracağız. 6. satıra tıkladığımızda problem karşımıza gelmekte. Ekranda başlığın basınç etkisinde olduğu görülmekte. Buna göre bilgi girişini yapacak olursak öncelikle karakteristik malzeme dayanımını tanımlayacağız. Karakteristik kalınlık 40 mm'nin altında ve çelik sınıf olarak S355 çeliğini seçelim. Buna göre akma gerilmesi 355 megapascal, çekme dayanımı ise 510 megapascal olarak görüntülendi. Tasarım kontrolünü hem YDKT hem de GKT'ye göre yapabiliriz. Öncelikle YDKT'ye göre yapacak olursak yük bilgisini girmemiz gerekiyor. Yük bilgisini YDKT'deki kombinasyonları seçerek ayrı ayrı ölü, hareketli gibi yüklemelerden gelen moment tesirlerini biliyorsak bunları ekrana girip kombinasyon sonucu oluşan yük miktarını elde edebiliriz. Eğilme momentini elde edebiliriz. Veya herhangi bir statik analiz programı vasıtasıyla kombinasyonları programa yaptırıp sonuç bir moment elde ettiysek bunu manuel girişten direkt programa da yazabiliriz. Ondalıklı rakamlar virgül kullanılarak yazılmalıdır. Biz de burada manuel girişte moment değerimizi 70.29 olarak tanımladık. Sonrasında yine bilgi girişine sol üst ekrandaki menülerden devam ediyoruz. Profil seçimi T kesitli profil seçeceğiz. Yalnız kütüphanemizde olan profiller arasında olmadığı için tanımlayacağımız profil buradan yapma enkesiti seçiyorum. Yapma enkesitten T profilini seçtim ve bilgilerini profilimizin giriyoruz. Başlık genişliği 400 mm, yükseklik 200 mm, gövde kalınlığı 13 mm, başlık kalınlığı ise 21 mm olsun. Hesapla dediğimizde program T profiline ait mukavemet bilgilerini aşağıdaki tabloda görüntülemekte. Yalnız buradaki değerlerde eğer herhangi bir uyuşmazlık veya değiştirmek istediğiniz değer olursa burada mesela plastik moment değerini program 366.000 Milimetre küp olarak hesaplıyor. Bunu değiştirmek istersek sadece bu yapma enkesitlerde geçerli. Bu kutucuğun üzerine gelip tıkladığımızda buraya girmek istediğimiz değeri yazıp tamam dediğimizde buradaki değeri değiştirebiliyoruz. Plastik momentini değiştirdik mesela. Programın hesapladığından farklı olarak. Sonrasında narinlik kontrolünde buradaki bilgi herhangi bir hesapta kullanılmıyor. Sadece yönetmelik koşullarını kontrol etmek amaçlı olarak buradan bakabiliriz. Yönetmelikte T kesitler için kompaktlık sınırı ve narinlik sınırı ile ilgili formüller verilmiş. Programda da kullandığımız formüller aynı formüller. CB katsayısı ile ilgili öncelikle kiriş boyunu girmemiz gerekiyor. Kiriş boyunu 6000 mm olarak seçelim. Bir de sadece mesnetlerden sınırlandırılmış üzeri yayılı yüklü olan kiriş bizim problemimizde esas alınan yükleme olsun. Sonrasında hesapla dediğimizde program yönetmelikte verilen sınır durumlar için eğilme momenti dayanımlarını hesaplamakta. Yerel burkulma sınır durumu için başlık parçamız kompakt olmayan kesit çıktı. 9.52 değeriyle 9.02'yi aştığı için kesitimiz kompakt değil, kompakt olmayan kesit, non-compact. Dolayısıyla buna göre <clears throat> başlığın yerel burkulma sınır durumunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Eğer buradaki değer kompakt çıksaydı başlığın yerel burkulma sınır durumunu göz önünde bulundurmaya gerek kalmayacaktı. Öncelikle akma sınır durumu için bir eğilme momenti dayanımı hesaplanmış. Yönetmelikte verilen formüllere göre bu da 83.75 kN karakteristik eğilme momenti dayanımı akma sınır durumuna göre. Başlığın yerel burkulma sınır durumu non-kompakt olduğu için yönetmelikte verilen formüle göre yine bu da 83.75 kN çıkmış. Aslında burada çıkan değer daha farklı bir değer ama 1.6 MY koşulundan küçük olması gerektiği için muhtemelen 1.6 MY'den elde edilen sonuç görüntülenmekte. Daha sonra yanal burkulma sınır durumu için kontrol ettiğimizde LB stabilite bağlantısı ile desteklenmeyen eleman uzunluğumuz 6000 mm. LP ise akma sınır durumu için yanal olarak desteklenmeyen uzunluk sınır değeri 4269. Bundan büyük olduğu için aşağıda verilen formül yönetmelik gereği kullanılması gerekiyor. Ve bunun sonucunda da hesaplanan karakteristik eğilme dayanımı 93.43 kNm olarak hesap edilmiş. Burada 3 tane eğilme etkisinde dayanım değerimiz var. Bu değerlerden küçük olanı mevcut dayanım olarak kullanacağız. YDKT yöntemine göre hesap yaptığımız için tasarım katsayımız 0.9. Buradaki en küçük eğilme momenti dayanımız 83.75. 0.9'da bu değeri çarptığımızda mevcut dayanım 75.38 kNm olarak görüntülendi. Talep edilen dayanım ise 70.29. Bunu yüklemelerden ileri gelen kesitin taşıması istenen moment değeri olarak girdik. Talep edilen dayanım bölü mevcut dayanım dediğimizde 0.93 gibi bir sayı elde edilmiş. Birden küçük olduğu için taşıma gücü yeterli diyebiliyoruz. GKT'ye göre hesap yapmak gerekirse GKT'yi seçtiğimizde buradaki moment değeri tabi kombinasyonlar değiştiği için ölü yükten hareketli yükten gelen moment değerlerinin çarpıldığı katsayılar değiştiği için buraya GKT'ye göre elde edilen moment değerini girmemiz gerekiyor. Bunu da 45 kNm olarak güncelleyelim. Hesapla dediğimizde bakın burada herhangi bir değişiklik yok. Hesap ekranında karakteristik eğilme momenti dayanımları yine aynı kalıyor. Sadece tek değişen nedir? Güvenlik katsayılarıyla hesaptaki güvenlik katsayısı 1.67. Bu değer bulunan en küçük eğilme momenti dayanım değerini bu değere bölerek bir mevcut dayanım elde ediyoruz. Burada da 83.75 en küçük eğilme momenti dayanımımız. 1.67'ye böldüğümüzde 50.15 gibi bir mevcut dayanım değeri karşımıza çıkıyor. Talep edilen dayanım 45 kNm. Mevcut dayanım 50.15. Birbirine oranladığımızda 0.9 gibi bir oran elde edildi. Yine birden küçük olduğu için taşıma gücü yeterli olarak değerlendirebiliyoruz. Gövde çekme etkisinde olduğu için gövdenin burkulma sınır durumu bu problemde göz önünde bulundurulmaz.